Sizlerle birlikte Fenerbahçe Hatayspor mücadelesinin analizini yapacağız. Videoya başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Desteğiniz bizim için çok ama çok kıymetli. Hazırsanız maç analizimize başlayalım. Aslında maç analizleri genellikle oyun üzerinden olması gerekirken söz konusu Fenerbahçe ise bu birazcık imkansız hale geliyor. Fenerbahçe'de oluşan kaotik ortam günden güne dozunu yükseltiyor. Mourinho'nun oyun istikrarını sağlayamaması, peş peşe gelen kritik puan kayıpları yıllardır hüsrana uğrayan Fenerbahçe taraftarının umutlarını günden güne düşürmekte. Peki Mourinho ve yönetim neler yapmalı? Bu videoda oyun hakkında değil de kaotik düzenin, kara bulutların nasıl dağılacağı noktasında nacizane fikrimi belirteceğim. Öncelikle Fenerbahçe yönetimi ve taraftar arasındaki bağ günden güne daha da eriyor. Bu da ister istemez hem futbolcuları hem de teknik heyeti olumsuz manada etkiliyor. Taraftarın haklı isyanı, oyuncuların üzerindeki baskıyı artırıyor ve bu yüzden iç saha maçları deplasman maçları gibi oluyor. Kardeşin kavgası başlığından da anlaşılacağı üzere bölünmeye uğramış taraftarlar artık kendi içlerindeki kavgayı da maalesef artırmış durumda. Fenerbahçe yönetimi büyük takım özelliğini ve reaksiyonunu veremiyor. Aslında kurumsallıktan çok amatör bir bakış açısına ve bu bakış açısının ateşine ihtiyacımız var. Önceden Aziz Silin derdik, şimdi bir Ali Silin devreye girmeli diye düşünüyorum. Takımı her saha dışına çektiğimizde performans düşüyor ve puan kayıpları başlıyor. Aslında haklıyken haksız duruma düşüyoruz, bunun sebebi oyun gücünün olmaması. 8 puan kapatılmayacak bir fark değil. Asıl soru burada umut var mı? Performansa bakarsak çok umut vaat etmiyor fakat, 3 puanlı sistemde rüzgarı tersine çevirecek hamleleri yapabilmek ve bu liderliği ortaya koyabilmek oldukça önemli. Aslında 6 yıllık Ali Koç döneminde yaşadığımız en büyük problem bu liderlik. Zor zamanlarda soğukkanlı kalabilmek ve pratik çözümler üretebilmek. Nokta atışı 3 ya da 4 transfer, birkaç maç saha içinde güçlü oyun ve net skorlar ile rüzgarı birazcık olsun tersine çevirebiliriz. Son sözümde büyük Fenerbahçe taraftarına bu bölünmenin bize bir faydası yok, biz birleştiğimizde güçlüyüz, istifa diye bağıran taraftar da bizden, Ali Koç diye bağıran taraftar da bizden. Sezon sonu Fenerbahçe şampiyon olursa hepimiz seviniriz, olamaz ise hepimiz üzülürüz.